Ne yazık ki biz 43 arkadaşımızı kaybettik. Böyle büyük bir faciada yaşanılanlar ders oldu. Tabii böyle büyük bir kaza varsa sebep ve sonuçları da vardır. Tabii biz kaza mahkemeleri takip ediyoruz. Kazanın sorumlularının en ağır cezalar alması için bizler de elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü 43 ailenin ocağına ateş düştü. Dediğim gibi Rabbim bu tür kazaları bir daha yaşatmasın.
Aynen.
ياسين والقرآن الحكيم. سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
لا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
O günü tekrar yaşadık gibi şey oldu. Kardeşlerimizi iade ettik. Allah hepsine rahmet eylesin.
Yaralı kardeşlerimiz var. Onlara da Allah'tan şifalar diliyoruz tabii ki. Yani acı bir olaydı. Buranın atmosferi çok farklı. Yani şu kapıdan aşağı indiğinizde, kafesten aşağı indiğimizde tamamen farklı. Yani oradaki ortamı sadece madenci arkadaşlarımız bilir, madenci kardeşlerimiz bilir. Temennimiz bir daha böyle olayların yaşanmaması, bir daha böyle bir büyük acıların yaşanmaması. İnşallah hepimiz, bütün madenci arkadaşlarımız, kardeşlerimiz sağ salim emekli olup şu kurumdan emekli olmayı diliyoruz. Bütün hepimiz. İnşallah böyle bir acı olayla bir daha karşılaşmaz diyorum ben. Biz gündüz vardiyası evdeydik. Olayı duyunca geldik daha sonradan. Olayı duyunca geldik. Yardıma geldik yani. Şimdi o manzarayı dile getirmek çok kötü. Ne kadar da desek olmaz. Oradaki manzarayı biz biliyoruz, biz gördük.
Çok acı bir manzara.
Acı bir manzara bizde kalsın diyelim. Oradaki görüntü, oradaki manzara bizde kalsın.
Acı bir olayın üzerinden bir sene geçmiş bulunmakta. Burada Kur'an tilavetiyle arkadaşlarımızı yad ettik. Hepsine Allah rahmet eylesin. Yaralı abilerimiz var. Onlara da Allah'tan acil şifalar dileriz. Biz burada çalışıyoruz, aşağı iniyoruz ama sanki onlar tekrardan bir yerden çıkacakmış, gelecekmiş gibi çalışıyoruz. Yani hiçbirini unutmadık. Asla unutmayız abi. Çünkü biz onlarla beraber orada çalıştık. Beraber mesai yaptık. Hepsiyle birlikte mesailer bitirdik. Onları unutmamız mümkün değil. Çalışıyoruz, öyle buruk buruk çalışıyoruz. Bir sene geçti ama yine öyle devam ediyor. Bir şekilde çalışıyoruz yani hayat bir şekilde devam ediyor. Aileleri var. Ailelerine Allah sabırlar versin. Onlar çok kötü durumdalar. Bu sorumlular cezalandırılsın. Onların peşindeler. Haklılar. Biz de öyleyiz abi. Aynı şekilde biz de böyle cezalandırılmalarını istiyoruz. Kimler sorumluysa hepsi cezalandırılsın istiyoruz. Evet, işten çıktım. Sonra işte bir iki saat sonra patlama oldu dediler. Sonra iş yerine geldik. İş yerine geldiğimizde, aşağı indiğimizde arkadaşlarımızı çıkartmaya başladık oradan. Yani aşağıdaki manzara tarif edilemez acı bir şekildeydi. Yani orası çok kötü bir durumda abi. Yani duman içerisinde adam aradık, insan aradık.
خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال.
الله أكبر ولله الحمد. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أنعمت عليهم.
Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten, diğer sure-i şerifelerden, aralarda getirmiş olduğumuz tekbirlerden hasıl olan sevabı, hasıten bugün buraya toplanmamıza vesile olan, burada madende kaybetmiş olduğumuz 43 tane şehidimizin ruhlarına da hediye ededik. Sen o asırı ikram eyle ya Rabbi. Şu anda sınırlarımızda operasyon yapan, orada bekleyen kardeşlerimize, askerlerimize, güvenlik güçlerimize sen güç ve kuvvet ver ya Rabbi. Allah kabul eylesin.
Tabii. O zaman
Maalesef yaşadığımız acı olayda 43 kardeşimizi kaybettik. Allah onların mekanını cennet eylesin. Hepinizin çok zor, meşakkatli bir iş yaptığını çok iyi biliyoruz. Madencilerimiz bizim için çok kıymetli insanlar. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Vardiyamızda da sizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlısıyla Allah girip çıkmayı nasip eylesin inşallah. Tekrar başımız sağ olsun.
Çok girmiyor.
Şimdi kapatıver.
Şimdi kapatıver.